Yeni takip açma. İcra takip programına giriş yapıldıktan sonra sıfırdan yeni bir takip oluşturmak için Yeni Ekle butonunu tıklayın. Giriş bilgileri ekranı sayfanıza açılır. Giriş bilgileri. Sadece boş alanları doldurup ileri butonuna tıklayacağız. Aslında yapılacak işlemlerin bu kadar basit olduğunu göreceksiniz. Bu sayfada ilk olarak takip türü seçilir. İlamlı takip veya ilamsız takip. Sonrasında takip yolu kutucuğunu tıklayın ve takibin yolunu seçin. Bu seçim yapılmadan veya atlanarak geçildikten ve takip kaydedildikten sonra takip yolunu değiştirmek amacıyla bu alana tekrar dönülemez. Bu nedenle takip yolunun doğru olarak seçilmesi bu aşamanın sağlıklı geçişi için son derece önemlidir. İlamlı takipler seçildiğinde bu alanda ilamlı takip çeşitleri, ilamsız takip seçildiğinde ise ilamsız takip çeşitleri yer almaktadır. Burada örnek olarak ilamlı takiplerden en çok kullanılan dört beş para borcuna veya teminat verilmesine dair takip hazırlayalım. Bunun ardından takip tarihi belirlenmelidir. Bu tarih genel olarak takibin oluşturulduğu veya icra dairesine teslim edilme tarihi olarak seçilir. Takip tarihi olarak on bir Kasım iki bin on dokuz tarihini girelim. Avukatlar kutusu ise alacaklıya vekalet eden avukatların yer aldığı alandır. Avukat seçmek için kutucuğun sağında bulunan mercek işaretini tıklayın. Açılan listede ister bir, ister birden çok avukat alacaklıya vekalet ediyor olsun, isimlerin yanındaki resim tıklanarak alacaklılara vekalet edecek avukatların ismi varsayılan hale getirilir ve her yeni açılan takipte otomatik olarak bu isimler seçili avukat olarak gelir. İstediğiniz her zaman diliminde isimlerin yanında bulunan resmin üzerine tıklayarak seçili ismi kaldırabilir veya tekrar tıklayarak seçili hale getirebilirsiniz. Bu sayfadayken kendinizi ve sizinle çalışan diğer ofis avukatlarını varsayılan olarak belirle özelliğini kullanarak her yeni açılan takipte tekrar tekrar bu alana getirmek için seçmek zorunda kalmazsınız. Varsayılan olarak belirlediğiniz andan itibaren işaretlenmiş olan kişiler açılan her takipte program tarafından otomatik olarak bu alana getirilir.
Listeye yeni bir isim eklenmesi gerektiğinde Yeni Cari Kart butonu tıklanarak yeni dahil edilecek avukatın adı, soyadı, T C kimlik numarası, Baro ve Türkiye Barolar Birliği numarası, adres bilgileri yazılarak kolaylıkla listeye dahil edilebilir. Alacaklıya vekalet edecek avukatların kimlik doğrulamaları açısından kimlik numarası, baro ve Türkiye Barolar Birliği numaralarının girilmesi zorunludur. Aksi durumlarda U Y A P dosyaları hazırlanamamakta veya hazırlanmış U Y A P dosyaları icra dairelerindeki sistem tarafından okunamamaktadır. Borçluya vekalet eden avukatların bu türden bilgilerini belirtmek zorunlu olmayıp, alacaklıya vekalet eden avukat bilgilerinin eksiksiz olarak girilmesi gerekmektedir. Cari hesap listesine daha önce dahil edilmiş isimler ise bul kutucuğuna yazılarak aranabilir. Bulunan ismin üzerine tıklayın. Üzerine tıkladığınız isim komple işaretlenir. Yanlışlıkla seçtiğiniz bir isim söz konusu olduğunda üzerine ikinci kez tıklayın. Yanlışlıkla seçilmiş isim üzerinden işaretleme kaldırılacaktır. İsim seçme işlemi ardından Tamam butonuna tıklayın. Seçilmiş isimler avukatlar kutusuna yazılmış olur. Takipte kullanılması gereken para birimi seçilir. Bu alanda Türk lirası program tarafından otomatik olarak getirilmektedir. Dövizli bir takip başlatılacak ise para birimi kutucuğunu tıklayarak takipte kullanılacak döviz cinsi seçilebilir. Diyalogda tüm dövizler günlük ve otomatik olarak güncellenmektedir. Giriş bilgileri sayfasında ilamlı takip ile ilamsız takip arasındaki tek fark, ilamlı takip açılırken yeni ilam butonu tıklanarak ilam bilgilerinin girilmesidir. Yeni ilam butonuna tıklayın. İlam türü mahkeme. İlamı veren İzmir Mahkemesi. İlam tarihi yirmi üç Eylül iki bin on dokuz.
Esas No iki bin on sekiz Taksim iki bin on sekiz, Karar No iki bin on dokuz Taksim iki bin on dokuz olarak girip Kaydet butonuna tıklayın. Açmakta olduğunuz ilamlı takip için dayanak olan ilam bilgilerini takip içerisine girmiş oldunuz. Bu işlemler tamamlandıktan sonra sayfanın sağ alt kısmında bulunan ileri butonu tıklanarak bir sonraki sayfaya geçiş yapılır.